Samuel Vanunu'nun hesabına 15 milyon dolar. Nizamettin Güvenç'in hesabına 15 milyon dolar. Bir de Kılıç kardeşimizin hesabına 15 milyon dolar.
Bunlar ne Ziya kardeş?
İhanetin belgesi.
Olur mu böyle soytarılık be?
Ay ağzına sağlık. Ben Necmi için söyleyecektim ama siz şahsi kabul edersiniz diye yuttum.
Ziya kardeş, mesele nedir?
Mesele şudur Sayın Karahanlı. Necmi kardeşimizin sizin önünüze koyduğu ve güya rahmetli damadımın ihanetini belgeleyen banka dekontlarının aynısını ben size getirdim. Çok yaşayası damadım Polat Alemdar bir araştırma yapınca görmüş ki Necmi kardeşimizin hepimizden gizli bir para kasası var. Kirkor Terzioğlu isimli.
Herkesin kendi şahsi hesabı olabilir.
<laughs> Helali hoş olsun. Allah daha çok versin. Bizim kimsenin parasında gözümüz yok. Ama ne zaman ki birileri bu Kirkor Efendi'ye talimat verip Laz Ziya'nın damadının hesabına İvanov adına para geç derlerse biz o kasayı da dağıtırız, kasanın anahtarını da kırarız, kendisini de sevdiklerini de kırarız.
Bu hesaplara yatan paralar kimin?
Damadım Necmi ölecek diye hesabındaki paraları sahiplerine aktarmış. İhanetin belgesini de bizzat bana teslim etmiş. Ahir kelam, bindi kurt. Kafasına ağır geldi bunun. Vur gitsin kafasını Karahanlı.